Merhabalar.
Merhaba.
Şu anda olmak istediğiniz yer neresi?
İtalya.
<laughs> Çok güzel. Sanat seviyorum diyorsunuz yani.
Evet.
İtalya'nın neresi peki?
Roma.
Roma. Aşk çeşmesi mi yoksa?
Evet. Kesinlikle. <laughs> Çok romantik bir insanım.
Aa, harika.
O yüzden orayı tercih ederim.
Ne güzel.
Tek sorun eşim yok. <laughs> Eşimin olmaması en büyük sorun.
Yaşın genç diye düşünüyorum.
21 yaşındayım.
Evet, tamam daha dur ya. Daha 21 hemen evlenecek değilsin.
Hayır, evlenmek istemiyorum ama tam böyle eşim işte hayat aşkı zamanı bence.
Eşim yok diyorsun ya, o yüzden diyorum. Öyle mi diyorsun?
Evet. Çünkü mesela hani 24-25 yaşında birisiyle tanışıp hani böyle 30'uma kadar tanışma aşaması istemem yani. Şu an çıksa evet.
5 yıl mı tanıyacaksın bir insanı? 6 ay, 6 ay nişanlı kal yetmez mi?
Yok.
Hadi canım.
Yetmiyor. Şu anki devirde yetmiyor.
Bak bir insanı ne kadar süre nişanlı kaldığını tanıyamazsan ne yapacaksın? Kendini gerçek yüzünü göstermedi. Ya bak bir erkek olarak söylüyorum yani ben böyleyim diye söylemiyorum da bazı hemcinslerimiz böyle oluyor ya da aynı şekilde kadınlar için de geçerli bu mesela.
Koyarız teknik. Evet, tecrübeyle sabit bizimki.
Yani aynı çatı altına girmeden tanıyamıyorsun baktığın zaman, değil mi?
Evet, yani orası öyle.
O yüzden hiç acele etme. Doğru kısmet doğru zamanda belki çıkar.
İnşallah.
Umutsuzluğa kapılma. Peki sen nerede olmak istersin?
Ben Antalya'da olmak isterim. Ben Türkiye'yi tercih ederim.
<laughs> Ha, yurt dışı.
Yurt dışını değil. <laughs>
Evet, güzel. Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Efendim?
Bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Yani <laughs> kesinlikle izleyip takip edin.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhabalar.
Şu anda olmak istediğiniz yer neresi diye soruyoruz.
Trabzon'un yaylalarında olmak isterdim. Çünkü şu an bütün ailem orada ve ben buradayım. O yüzden gitmek isterdim. Ama çalıştığımız için şu an buralardayız. Çalıştığımız yerde.
Umarım en yakın zamanda gidersiniz.
Umarım.
Peki siz?
Ben de Elazığ'da olmak isterdim. Memleketimde.
Aa, memleketim başka diyorsunuz.
Evet.
Neresi Elazığ?
Palu.
Palu.
Doğu'nun başkenti.
<laughs> Çok güzel. Sen peki nerede olmak istersin prenses?
Sen
Annenin yanında galiba. <laughs> Bizi izleyenlere ne söylemek istersin?
Annesi nerede orada?
Mesajınız ne olur?
Ne olabilir? Bizi izlemeye devam etsinler.
<laughs>
Takipte kalsınlar.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Şu anda olmak istediğiniz yer neresi diye soruyorum.
Şu anda olmak istediğim yer Gebze değil. Ben Gebze'de olmak istemiyorum. Şu an benim hayalim Everest Dağı'na çıkmaktı. Mesela şöyle bir yüksek bir dağın zirvesinde böyle bütün manzarayı izlemek isterdim. Ben orada olmak isterdim. Burada olmak istemezdim.
<laughs> Peki bu halinde sana başarılar diliyorum. Peki bunun için bir çaba gösteriyor musun? Yani var mı uğraşın?
Ya şöyle bir bana bir 10 milyon TL para lazım. Çünkü bunun için bir 5 milyon TL bir para gerekiyor. Bütçe gerekiyor. O da bende yok. Yani bir şekilde <laughs> çalışıp o işi tamamlamak istemiyorum yani.
Ha, peki. Bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Ya, izleyenler bence dikkatli izlesinler. Çünkü halkın güzel görüşleri var, sözleri var. Bence dinlesinler. Ona göre bir ülke hakkında bir çıkarım yapsınlar diyorum yani.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhabalar.
Şu anda olmak istediğiniz yer neresi diye soruyorum.
Bu soru aslında böyle bir bakış açısını aslında değiştirmemiz gerektiğine inanıyorum ben. İnsan bulunduğu yeri güzelleştirmeli. Yani kendini geliştirerek, kendine bir şeyler katarak, kendi etrafını güzelleştirerek bir şeyler yapabilmeli. Her zaman ulaşamayacağımız şeyler ardında mutsuzluklar gizlidir. Mesela Necm suresinde şöyle bir ayet vardır. Sizin neyi ne için çektiğinize hangi mutluluk gizlidir siz bilmezsiniz. Bizim bilmediğimiz şeyler bize mutluluk olarak döneceğine inanıyorum. O yüzden dolayı bulunduğumuz yerde çektiğimiz her neyse onun içerisinde ne gizlidir onu bilmediğimiz için ona göre yaşamayı değerlendirmek daha çok mantıklıdır bence. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Arkadaşlar hiçbir zaman umutsuz olmayın. Ülkenin durumu zaten belli fakat Kuvayi Milliye ruhunu her zaman içinizde yaşatın. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. İyi akşamlar. Çok sağ olun. Şu anda olmak istediğin yer neresi diye soruyorum.
Şu anda İzmir'de olmak isterdim abi.
Vay, İzmir'in neresi desem?
9 Eylül kampüsünde olmak isterdim abi.
<laughs> Vay.
Tam ormanlığın içerisinde çok güzel olan.
Vay, lokasyon iyi diyorsun.
Evet.
İyi bakalım. Peki sen dostum?
Vallahi çok güzel.
Ben memnun oldum yani. Gebze'de kalmak isterdim. Burada
Ha, güzel.
Abi ben Alaçatı'da club'da olmak isterdim abi.
Vay. İyi.
Böyle dans etmek falan filan.
<laughs> İyi bakalım. Peki sen dostum?
Antep Yukarıbayır.
<laughs> Vay, memleket sevdası mı çekiyorsun?
Memleket bizim. Tabii.
İyi, hasretli.
Memleketim iyidir.
Sen dostum?
Ben Samsun'da olmak isterdim.
Sen de memleket diyorsun. Güzel. Samsun neresi?
Havza.
İstanbul isterdim abi. İstediğim üniversiteyi kazanayım. Orada takılayım. Rahat olma bak.
Çok güzel.
Sakarya isterdim abi.
Ay, iyi bak. Senin de memleket orası mı yoksa?
Yok, Kahramanmaraş memleket.
Sakarya üniversiteden dolayı mı?
Sakarya evimiz var orada. Hani
İyi, güzel. Peki biz ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
mesajım yani Sakarya hakkında mı neresi hakkında?
Kalbinden, yüreğinden ne geçiyorsa onu paylaş. Ne söylemek istersen.
Yüreğimden.
Özgürsün.
Ne söyleyeyim? <laughs> Tıkandık.
Sakarya güzel şehir.
Sakarya çok güzel şehir. Havası çok güzel.
<laughs> Sen peki?
Ben Giresun da çok güzel şehir abi. Çok severim.
Ne vereyim?
Sen de Urfa'da. Antep'te diyor.
Antep değil mi?
Antep'i anlatıyor.
Gidince katmer yiyeyim Antep'te. Bu çok önemli.
Samsun'un tridi güzeldir. Gaz tridi.
Vay. İyiyim mi diyorsun yani?
İyi.
<laughs>
Abi herkesi güzel Gebze'mizi bekleriz diyorum ben.
Eyvallah.
Aynen öyle.
Ben de abi Kastamonu'da dağ yürüyüşüne çıksınlar diyorum.
Aynen. Ben de diyorum Gebze Spor yeni sezonda başarılar. Bir an önce başkanımız Evet, Gebze Spor sahipsiz kalmasın abi.
Yeni başkanımızı hemen bulalım lütfen.
Aynen öyle abi.
Forza Menekşeler abi.
Gebze Spor'da oynuyor abi.
Abi güzel. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. İyi akşamlar. Sağ olun.